Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin dokuz model Volkswagen Jetta. Aracımıza on üç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Jetta'nın bazı modellerinde dijital klima, bu araçta olduğu gibi bazı modellerinde de analog klima. Analog klimada da yine bu yapıyı oluşturan ilgili kısımları farklılaşan bir çerçevemiz daha var. Bu detay bilgi verdikten sonra devam edelim detaylara. Cihazımızın konnektör yapıları bozulmadı. Aracın birebir karşılıklarını kullandık fabrikasyon konnektörlerinin. Kullandığımız özel bir C A N bus interface var. Bu interface aracın direksiyon kontrollerinin çalışmasını sistem üzerinde çalıştırıyor. Birazdan detaylarını göstereceğim. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığım zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Birazdan bunun da detaylarını anlatacağım. Bir eklentimiz aracın orijinal kısmına orijinal görünüm kazanmak için şöyle bir U S B alanı oluşturduk. Bu U S B üzerinden de videolar ve müzikler de açılmış olacak. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin dokuz model Volkswagen Jetta. iki bin altı ile iki bin on arasındaki Jetta'nın ilk kasalarında Türkiye'de hem analog dijital klimalı hem manuel klimalı seçeneklerine özel bir çerçeve yapısıyla on üç cihaz oluşturuyoruz. Konnektör yapılarını bozmuyoruz. Direksiyon kumandalarını çalıştırıyoruz. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kazandırıyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Keza aynı şekilde Android telefonlarda da kablosuz Android Auto sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring yine aynı uygulama üzerinden kablosuz olarak da çalışıyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı.
Sıvı dengesinin korunması için
Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda Süper F M'i dinliyoruz. Kaydettiğim zaman Süper F M'i ekranda görüyoruz. Burada direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma. Çağrı geldiği zaman ilgili tuş telefon çağrılarını cevaplamış olacak. İlgili tuş ise karşı ekranda yani M D F ekranda audio kısmındaysak M F D ekranda audio kısmında isek hem radyo bilgileri karşı ekrana geliyor. Şu anda Süper F M'i dinliyoruz doksan nokta sekiz ekranımızda. Hem de ilgili tuşlar radyoda kanal değiştirme, U S B ve diğer kaynaklarda ise şarkı atlama olarak çalışmış oluyor. Yani buradaki direksiyon kumandalarının tamamı sistem üzerinde çalışmış oluyor. Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon offline yani G P S üzerinden çalışan trafik yoğunluğunu göstermeyen navigasyon. İkinci tür navigasyon internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak kullanıcı. Gece ve gündüz modları da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor.
Telefonla görüşme ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımızda Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarlarıyla telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye ulaşmış olacak. U S B'ler üzerinden videoları ya da müzikleri açabiliyoruz. İlgili ikon vasıtasıyla müziklere, ilgili ikon vasıtasıyla da videolara erişim sağlanmış olacak. Yeri gelmişken belirtelim. Cihazımız yirmi dörde altı yüz I P S ekrana sahip. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Android on işletim sistemi kullanıyor ürünlerimiz. Cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak YouTube ya da benzeri uygulamaları da erişim sağlamış olacak. D S P müzik altyapısında ses işleme yeteneğine sahip. Hazır equalizer'ların haricinde kullanıcı equalizer'ları D S P zaman aralığıyla da müzik kalitesini belli seviyeye ulaştıran bir altyapı sunmuş oluyor kullanıcıya. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kameramızda şöyle bir detay var. Şuradaki park referans çizgilerini aracın detaylarına göre ayarlayıp bırakabiliyoruz. Kaydettiğimiz zaman bu ayarlarda kalıyor. Bir de aracı çalıştırarak bir detay daha var, onu da gösterelim. Geri vites alıyoruz. Kameramız yine devrede. Trajektör desteği, yani tekerleklerin hareketlerine yönelik destek de karşımıza gelmiş oluyor. Bunu da yine kullandığımız özel interfeysin cihaza sağladığı avantajlardan birisi. Boş ya da ileri vites aldık. Otomatik devreden çıktı. Kameraya dikkat ettiyseniz konumlandırma itibariyle şu anda şöyle kontağı açalım. Aracın tamponunu görebilir nitelikte, böylelikle milimetrik park etmek için işini kolaylaştırmış olacağız kullanıcının. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Onu bahsedelim. T S on sekiz platformu ve T S on platformu kullanıyoruz biz cihazlarımızda. En stabil, en problemsiz ürünler. sekiz çekirdekli Cortex A elli beş işlemci kullanıyor. bir nokta altı gigahertz hızında. RAM dört gigabayt, altmış dört gigabayt da dahil hafızası var ürünümüzün. Aracımız iki bin dokuz model Volkswagen Jetta on üç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.